Elon Musk konuşuluyor aslında. Bu hani e, gidip kendilerini becermelerini söylemişti. Bütün Amerikan medyasında Elon Musk çok önde konuşulan konular arasında. Ve de Bob Iger var biliyorsunuz. Bu şeyin e, Disney'in e, C E O'su kendisi. Ve de ilk bu kampanyayı başlatan, işte biz protesto ediyoruz, madem öyle mi X'e vermeyeceğiz diye başlatan isimlerden bir tanesiydi. Ee, o da onu demişti. Yani beni bana e, şantaj yapıyorlar. Reklamla, parayla şantaj mı yapıyorlar? Gidip kendinizi becerebilirsiniz demişti. Hani bunun üzerine. Ve de e, asıl şeyin e, public, yani mahkemenin, jürinin insanlar olduğunu ve insanların da bu şeyi başlatabileceğini, e, karşı bir kampanya başlatabileceğini e, dem vurmuştu. Ve de ben de dün demiştim ki ya şu Disney ile yollarımızı ayırsak mı? Çünkü daha önce Yemek Sepeti'ne yapmıştık hatırlarsanız. Yemek Sepeti e, kargocularıyla anlaşamamıştı. Yemek Sepeti kuryelerle anlaşamamıştı. Ben de Yemek Sepeti'ni canlı yayında silmiştim. Sonra anlaştılar. Ben de geçen gün geri döndüm. Tamam, tatsızlık bittiğine göre kurye arkadaşlar mutlu musunuz diye sordum. Çağırdım bir tanesini. Mutluyuz dedi şu anda, Allah'a şükür dedi. O yüzden şey yaptık. Şimdi de evet, telefonu alıyorum elime Disney ile. Dün dedim ki ya Disney ile acaba ba- bağlantımızı kesmenin zamanı geldi mi? Dur, fevri davranmayalım, bir düşünelim dedim. Düşündüm yirmi dört saat. Yani sanki bunu şey yapıyorsun Disney olarak. Ee, X'e had mi bildirmeye çalışıyorsun? Reklam vermeyeceksin. E, eski düzene devam edeceksin. Sopa olarak kullanacaksın. Ben baktım Bob Iger kim? Yani hani şey tahmin ettiğim gibi Yahudi bir aileden geliyor. İşte Yahudi okullarında okumuş, New Yorklu. Ee, ve de kendi şeyini savunuyor, davasını ya da şeyini. Ama bizim de vatandaş olarak bunu yapma hakkımız var değil mi? Bak Disney'in üzerine basıyorsun. Önce abonelikten çıkıyorsun. Sonra sign out oluyorsun. O çok önemli. Abonelikten çıkıyorsun, şöyle basıyorsun. Evet sevgili Disney, seninle vedalaşıyoruz. Bakalım ne zaman bir daha yollarımız kesişir diyorsun. Ve de uygulamayı siliyorsun. Bakalım sen mi büyüksün, Cüneyt Özdemir mi? <laughs> Ya işin şakası bir yana, gerçek şaka değil, sildim de. Yani bu mikro düzeyde yapacağımız bu eylemler de önemli. Şu anda Amerika'da böyle bir şey başlamış. Yani eğer sen e, bir platformun şeyini kendi düşüncelerine göre yönlendirmeye karar verdiysen ve eline sopa alıp reklamı bir şantaj olarak kullanıyorsan, biz de sıradan vatandaşlar olarak ne olacak? Cüneyt Özdemir silse ne olur, silmese ne olur? Şimdi şeyde oturmuş ah vah mı diyordur yani Disney'in C E O'su. Aa, Cüneyt Özdemir de silmiş mi de ne olacak falan. Ama belli olmaz. Cüneyt siler, Kenan siler, sen silersin. Ne zaman ki derler ki ya biz de özür dileriz. Biz yani sizi kendi malımız olarak gördük. Bize üyesiniz diye sizin sizden cesaret alıp başkalarına sopayla dövmeye kalktık. O zamana kadar en azından yollarımızı ayırırız. Evet, biz de iki dizi az izleriz yani. Korsandan bakmayız da az izleriz yani şeyde.
Bir de ders olsun. Yani kendilerini büyük şirketlerinin C E O'ları, sahipleri, kurumsal şeycileri, reklam verenleri için de bir ders olsun bu. Hani kardeşim dediğim dedik, öttürdüğüm düdük, siz benim kim olduğumu biliyor musunuz tavrı var ya, artık bu tavır da değişiyor bu yeni medya düzeninde. Öyle eskisi gibi ben reklamı kesiyorum o zaman, hadi git özür dile bilmem ne. Adam zaten İsrail'e gitti. <laughs> Daha ne yapsın yani Yahudi lobisine yaranmak için. Bu arada bu söyleşide ilginç bir bölüm daha, şahane bir bölüm daha dönüyor. O bölümde de Elon Musk diyor ki ya Jonathan diyor, biliyorsun diyor, ben diyor burada seninle diyor arkadaşlığımızdan dolayı buradayım. Yoksa ben burada değilim diyor. Yani buralarda ne işim var diyor. Adam diyor ki evet diyor, benim adım Andrew diyor. <laughs> Yani seni bozmak istemem ama. Bu arada e, dün Elon Musk da e, yine aynı şeyde e, bu OpenAI ile dün onu atladık yani. OpenAI ile ilgili yani e, yapay zeka ile ilgili sözleri bence önemliydi. E, onu da atlamayalım. Çünkü diyor ki yapay zeka ile ilgili e, New York Times zirvesindeki bu söyleşide üç yıl içinde insanlığın sonu gelebilir diyor yani. Hani e, Google'ın kurucusu Larry Page yapay zekanın e, güvenliğine hiç önem vermiyordu diyor ve üç yıl içinde e, hatta ilginç de bir örnek veriyor. E, şeyden daha güçlü, e, işte Harry Potter'dan daha iyi bir romanı e, A I yazabilir, yapay zeka, A G I diyelim ona, yapay zekanın genişlemiş şeyi yapabilir. En iyi tasarımları yazabilir. üç yıl içinde. Bunu aslında yedi yıl falan diyorlardı. yedi yılla on yıl arasında diyordu. Ama şu anda Elon Musk onu daha da aşağı indiriyor. Daha hızlı olabileceğini söylüyor. Bu ChatGPT vardı. O meseleyi sizlerle bayağı konuşmuştuk. Oradaki o şeyin de arka planına söylüyor. İlya diyor güçlü ahlaki değerlere sahiptir ve doğruluk için çok kafa yorar. Eğer İlya Sam Altman'ın gitmesini istediyse önemli bir sebebi vardır. Bu kovulmanın neden olduğu hala bilinmiyor ya da çok önemli bir konuydu ve herkes bilmeli ya da önemsizdi ve tüm yönetim gitmeli. Sam Altman'ın çok karışık duygularım var diyor. Güç yozlaştırabilir. İlya'nın Sam'i neden kovmak istediğini merak ediyorum. Ee, önemli bir soruna işaret ediyor diyor. Ve de biraz Silikon Vadisi dedikodusu veriyor. Dün de burada Wozniak buradaymış. Steve Jobs'la Apple'ı kuran e, isim. Bakü'de bir e, konferans vermiş yirmi dakikalık. Ondan bölümleri de e, Steve Jobs dedikodularında. Bak Bakü'ye geldik. Silikon Vadisi'nden çıktık. Bakü'ye geldik. Yine <laughs> e, şeydeyiz. Aynı teknoloji dünyasındayız. E, onu da e, bakalım e, izleyeceksiniz. Yani en azından bir bölüm, hepsinin olmasa da. Bu arada dün Cybertruck, Tesla'nın yeni kamyonet tarzı şeyinin lansmanı vardı. kırk bin dolardan satışa çıkmış. İşte Türkiye'de de iki yüz bin dolara gelir herhalde. <laughs> Çünkü biliyorsunuz bir tane kendini alıyorsun, bir tane Diyanet İşleri'nden bir müdürü alıyorsun, bir tane işte orada Ulaştırma Bakanlığı'ndan bir tane şube müdürüne de alıyorsun. Öyle alıyorsun. Böyle koca gönüllü bir şey, vatandaş profili hayal ediyor memleket. O yüzden de e, ama dün bu çok konuşuluyordu. İşte üretim tezgahlarını falan gösterdi. Bayağı bir adam tek kişi koskoca şeyin lansmanını yaptı Elon Musk yani. Benim de en çok ilgimi çeken kurşun geçirmez. Ya sürekli ona vurguluyorlar. Kurşun geçirmez, kurşun geçirmez de kurşun geçirmez. Niye yani? Hani ne, ne, neye hazırlanıyorsunuz? Ne demek istiyorsunuz? Pegasus Silikon Vadisi'ne bir şube açmaya karar vermiş. Türkiye'nin dijital havayolu mottosuyla çalışmalarını yürütüyormuş. İşte şube açacağız diye müjdeliyorlar. Şimdi bu şube açacaklar meselesi de biraz e, soru işaretleri yaratıyor bence. Ben bir ayağım Silikon Vadisi'nde olduğu için şube açıyorsun da ne yapıyorsun yani? Bir yeri kiralıyorsun ve ne oluyor? Oraya gidip bir şeyler yapman lazım. Biz de burada bayrak açalım. Ya açıyorsun, bir binanın içinde giriyorsun, oturuyorsun. Bayrak açmak o değil ki yani oraya. Hiç kimseden ne randevu alabiliyorsun, ne görüşebiliyorsun. Yani oraya gittiğin zaman bence oradaki insanlarla örgütleyip bir şey yapmak lazım. Oradaki insanlara bir bir hedefin peşine gidip o hedefin orada bir şey olması lazım. Yoksa ya ha burada oturmuşsun, burada da online bağlanıyorsun, orada da evde oturuyorsun, dışarı çıkmıyorsun, orada da online bağlanıyorsun. Tamam, Starbucks'a gitmiyorsun artık. Bu arada Bebek Starbucks bile boştu. Dünyanın en güzel Starbucks'ı Bebek'teki herhalde. Kimse gitmiyor. Değil mi?
En güzel manzarada.
En güzel manzaralı.
Espresso'ya gitsin.
Expre- Espresso Lab'de zaten Kenan Taş orada yani. Oraya gidebilirsiniz hani.